Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba diyorum arkadaşlar. Fırtınada kuş attık biraz kelebek izleyelim diye. Daha yeni gelen var. Ben kuşların hepsi gelmiş zannediyordum ama gelmemiş. Bu eşiyle beraber kalmış. Çok güzel oynuyordu bak. Kamerayı açtık ya bak. Hayvan oynamayı kesti ya. Eşek sıpası seni. Harbi eşeksin ya. Süzme eşek. Vallahi süzme eşek. Tamam, bu gelmiş. Eşi geldi mi? Bir dakika. Eşi gelmiş mi? Eşi gelmiş mi? Arap. Bir dakika, ona bakacağım arkadaşlar. Vallahi eşi yok daha. Eşi gelmemiş. Çok güzel. Daha eşi gelmemiş. Hangisi lan? Mavi boncukluymuş. Eşi kayıp şu anlık. Kim bilir nerede oynuyor? Eşi. Aa bak, eşi de orada bak, geliyor. Dur bakayım. Net bir o mu değil mi? O. Evet. Anasının nikahından gelmiş. Bir pırıltı verelim. Maksat görsün yeri. Heh, geldi. Oo, pestili çıkmış. Arkamda kimse durmasın. Kameraman hazır mıyız? Yapıştır bakayım. Hadi. Ya oğlum he. Oyunla gidiyorsun Sultanahmet'e namaz kılmaya. Buraya gelirken mi oynamıyorsun? Gerçi fırtına var şu an arkadaşlar. Hey aslan parçası be. Ey bre be kerata seni be. Güzel güzel. Güzel güzel. Arkadaşlar yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle bir bayrağı göstereyim. Yani bu fırtınada takır takır oynayan kuşu kimse kolay kolay atmaz yani. Denize bak. Çarşafa dönmüş. Evet arkadaşlar. Günümüzü güzel bir açılışla yapmak istedim aslında. Şu an hepsi bekliyor. Bak bak bak. Hepsi bekliyor ama neyi bekliyor? Vitamini bekliyor arkadaşlar. Şu hepsi. 2,5 litreyi hazırladık arkadaşlar. Güzel bir vitamin basacağız şimdi. Bunlar ne yapıyor? Şş, siz ne yapıyorsunuz oğlum? Oğlum ne yapıyorsunuz? Kiremit tozuna saldırıyorlar. Bu arada arkadaşlar kümesde küçük bir sıkıntı yaşadım. Ben tam neye olduğunu anlayamadım aslında. Bu arada bir saniye, bir saniye izninizle bir saniye, bir tane kaybımız daha var. Aman. Bir saniye, mavi çapar yok. Aha.
Vallahi billahi mavi çapar yok arkadaşlar. Ha ben diyorum bir şey daha eksik. Ama ne eksik? Şu an tepeyi gözetliyorum. Oo, seni hiç hesaba koymadık be kızım be. Vallahi billahi. Kuş ilk defa bu fırtınayı görüyor. Bakalım. Nasip kısmetimizde ne varmış göreceğiz. Hayır, kuşu bir görebilsem oynuyor mu sahada? Çünkü durmadan oynuyor. Spa. Ne yapar ne eder bilemem. Bunları biraz yemledim bilerek. Arkadaşlar bu arada ulan var ya bak benim kuşum olmayınca var ya hiç muhabbet sohbet edesim gelmiyor ya. Vallahi gerçekten. Bütün hevesim kaçıyor. Bakalım görmeye bulmaya çalışıyorum da. O ne öyle? Vallahi bulamadım arkadaşlar. Kuş şu an görüntüde yok. Ne yazık ki. Evet, nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Ulan biz Arapların ikisi yok diye biliyorduk ama çaparı hiç hesap etmedim ya. Çaparın kendini böyle kilitleyip gideceğine. Bir de tek tek geziyor arkadaşlar. Bu fırtınada Allah bilir şu an nerededir. Eminönü taraflarına yıkılmış olma şansı var. Ve oraya da yıkılırsa çok sıkıntılı bir durum. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Orası da böyle deniz ve böyle tümsek düşünün. Bak böyle bir tümseyi düşünün. Böyle bu şekil tersli düzlü. Aynı bu şekil olmuş oluyor. Yani ya pula yapışması lazım ki bu yanı görebilmesi için. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar geçen bir muhabbet sohbet ediyorduk. Bizim arkadaş baktım bana bir resim attı. Çok güzel bir tane kaçak yakalamış arkadaşlar. Efsane yani. Çünkü efsane dediğim belki kimine göre şeydir, kimine göre değildir. Bana göre çok efsane. Neden? Çünkü dişi bir kuş. Bakın dişi kuş her zaman bir efsanedir arkadaşlar benim gözümde. Neden? Çünkü her zaman kümesde bir açığı olur dişinin. Dişi açığı. Dişi açığını kapatmak sıkıntı. Ama erkek açığını her zaman kapatabilirsin. Yani bulabilirsin.
Resmi atar atmaz sadece dedim ki bu kuş benim olacak kardeşim. Benim. Benden başkasına bu kuşu veremez. Yani bak şunun güzelliğine bak arkadaş. Ben hatta oradan gelmeden ona dedim ki bu kuşu makasa at. Direkt makasla bu kuşu. Hemen hemen dedim makas at. Kanadına makas at. Zaten ben bu kuşu bakıcı yapacağım. Bak gördün mü? Bak daha yeni aşağı yukarı 2 haftadan fazladır karantinada arkadaşlar bu kuş. Daha yeni getirdim, saldım artık. Yeter. Onu şimdi tip kümesine salacağım tabi. Önceliğimiz tip kümesi. Tip kümesinde biraz takılsın. Ondan sonracığıma kendini iyicene toplasın, harmanlasın. Niye diyeceksiniz arkadaşlar? Aslında yo, niye öyle yapıyorum ki? Bunu direkt bu kümeste bırakayım. Ama bu mavi sazlıyla eşleşsin arkadaşlar. Bunlar da bir kırgınlık oldu. Bu zaten yavruyken hastalık geçirdiği için kafadan stres yaptı. Bir ve yanındaki Arap iki arkadaşlar. Nerede lan diğeri? Bak şu postamız var ya, bir de gelen postamız Arap. Bak kafayı yamuldu arkadaşlar. Ciddi anlamda sadece bir hafta havalar çok soğuktu ya. Yani o soğukta kesinlikle bırakın kuşlarla uğraşmayı. Bir de Ramazan ayı olduğu için yani ben hiç ilgilenemedim kuşlarla. O yüzden kümezin önünü de tekrardan kapattım, açmıştım. Biliyorsunuz havalar biraz toparlanmış diye. Kuşlar yani çarpılmasın diye mecburen ne yaptım? Kuşların önünü kapattım. Ama karanlık oldu bu sefer. Işığı sadece yem saatinde açıyoruz. O ara ne oldu bilmiyorum. Artık hava bir tık daha gene toparladı. Dedim ki açayım camın önünü. Ulan camın önünü bir açtım. Ana bir baktım benim erkek posta bir. Dediğim gibi. Ondan sonra şu kara postamız nerede? Nereye gitti lan? Şu an gözümün önünde de ben mi görmüyorum? Ha bak orada. O iki. İki tane de makaslı yavrum. Abi bir baktım bana yamuk yumuk bakıyorlar ya. Yemin ediyorum var ya içim cız etti. Ya böyle bir şey yok ya. Bak gerçekten söylüyorum. Bir tanesi deneme yavrusu. Daha hiç uçuramadım. O ne? O ne lan? O bizim kuş mu? İnşallah bakayım.
Mardinli çözemedim ama. Arkadaşlar bak bir tane orada. Ta nerede çıktı be? Aynen o. Oo. Görüyorsunuz değil mi? Ta nerede hayvan? Şöyle söyleyeyim, aramızda hemen hemen 1 kilometre var. Yani bu kuşlar böyle bir sıkıntıya düştü. Kümezde hastalık yok, bir şey yok, hiçbir şey yok diyebilirim. Bir ıslık çalmam lazım. Bekleyin. Arkadaşlar burada ama ben fazla uzatmadan daha sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyeyim. Çünkü ben kendi kuşumla uğraşmam lazım. Dediğim gibi fikir ve görüşlerinizi de bekliyorum bu posta için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.